Cüneyd'im, şimdi bu dergah büyük bir ağaç gibi. Faniler de bizim dallarımız. Ağacımızı büyüten, ağacımızı güzelleştiren dallarımız. Allah'a şükür. Allah hepsinden razı olsun. Fakat şimdi o dallar kırılıyor. E biz ne yapacağız? Siz bilirsiniz mi diyeceğiz onlara? Yoksa ağacımızın kökünü besleyip büyütecek miyiz, kuvvetlendirecek miyiz bu vesileyle dallarımızı? Ne yapacağız yani?
Sen kendini o ağacın bekçisi bellemişsin. Belli. Lakin ben anca o dala konmuş bir kuş olabilirim. Peki kuş hiç dal kırılacak diye korkar mı? Kırılsın. Çırpar kanatlarını başka bir dala konar. Zira güvendiği dal değil, kendi kanatlarıdır.
Hocam anne hanım gelmiş sizinle konuşmak istiyor. Çocuklardan biri de başı açık diye kafasına taş atmış.
Yok. Bir şey olmuş mu peki?
Yok.
İyi şükür. De ki hoca müsait değil. Yolla.
Ne dedi diye sorsam en başta kulağına söyletmezdin.
Esselamu aleyküm.
Ve aleyna aleyküm selam Affan evladım. Gel Affan abi gel. Sen bir derdin var belli, bir şey söyleyeceksin. Hadi söyle.
Hocam ben bir düşündüm. Bu bayram tekkeye eğer böyle geldiyse vallahi kahırdır. Bizim Kur'an kursunun temel atma törenini yapalım diyorum. Böyle şaşalı hemen yarın. Herkes yerini bir hatırlasın. Kademlerine baksınlar. Dönsünler bir ayaklarına baksınlar. Alemi görsün.
Affan evladım. Bizim kuvvetimiz gösterişimizden değil ha. Biz hakkı ve batılı gösteririz. Şimdi böyle törendir, mörendir, kazıdır, kürektir bilemedim.
Hocam, Cüneyt Efendi de takdir edecektir ki her laf her ağızda bir olmaz. Sen ara ki kulak bulasın. E madem ki bu insanlar sözden anlamıyor, vallahi bu kapıya yakışan gözün önüne sermektir.
E vallahi şimdi yalan desem Allah'ın gücüne gider. Şöyle yapalım, toplayalım biz onları. İnşallah benim sözlerim de onların kulaklarına göredir. Ha yeğenim.
Libastır, eskir. Söz eskimez. Taşa da tohum ekilmez. Selametle.
Aleyküm. Davete icabet ettiniz. Hak razı olsun. O vakit, vakti cidal. Haydi. Bugün dile perdeyi kaldırdık. Kim eteğinde ne taş varsa ortaya döksün. Vallahi billahi ben bugün Sadi Hüdayi Hazretleri değilim. Cüneyt Efendi de Cüneyt Efendi değil. Herkes bir, herkes sıfır. Buyurun.
Mürşit Efendi bir kadının namahremde çalışmasına nasıl müsaade ediyor?
Hayran, senin bu söylediğinin dinde yeri var. Bu umumi bir izin değil ki. Kişiye özel bir izin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı özel durumlar için hususi ehliyetler vermiştir. Öyle değil mi?
Yarın benim karım, kızım, gelinim istediği yere gitmek isterse ne cevap vereceğim?
Bugüne kadar nasıl bir cevap verdiysen bugünden sonra da aynı cevabı vereceksin.
O iş öyle değil. Kurdun dişine kan değmeye gör. Tutamazsın.
Yarın bir gün kızları okula gönder demeyeceğin ne malum?
Tövbe estağfurullah.
Gönderen tarikatlar yok mu? kırk yıl önce göndermiyorlardı, şimdi gönderiyorlar. Böyle böyle olmadı mı? Hem biz nereden bileceğiz yürüyeceğimiz yolun bizi götüreceği kapıyı? Ya o kapıdan başkaları girip çıkıyorsa?
yirmi sekiz Şubatçılar kadar kıymetimiz yok mu?
Faniler.
Ya Allah! Allahu Teala izin verirse yarın Kur'an kursumuzun açılışı olacak. Eğer ki oraya da icabet ederseniz aklınızdaki tüm bu şüpheler inşallah bertaraf olacak. Bu dergahta yürünen yolun nasıl bir yol olduğunu da, bu kapının nasıl bir kapı olduğunu da inşallah idrak edeceksiniz. Selamun aleyküm.
Bir şeyi hatırlayın. Bu kapı muhabbet kapısı olmaktan çıkıp hesap sormalar başlarsa hesap vermeler de başlar. Sen benim sükutumu ikrara mı yazdın amca?
Ben neyi nereye yazacağımı çok iyi biliyorum yeğenim.
Senin yeğenin olmaktan evvel başka bir sıfatım da var. Ben Mürşit Efendi'nin huzuruna çıkacağım. Bakalım torununa ne diyecek dedem.
Babamın istirahatini bozmayalım.
Ne taşı mürşidim ederim, ne putu. Selamu aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Kapıya dilsizleri dikmişler.
Görmediniz mi? Gelen Cüneyt Efendi'dir. Ne haddinize?
Amcam mı dikti sizi buraya?
Belanızı benden bulursunuz ha. Cüneyt Efendi'ye mani olmak ne demek?
Bahadır.
Cüneyt Efendi'ye mi dokunacaksınız?
Dede! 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 Çekilin! Çekilin, dedemi göreceğim. Açılın. Annem hastaymış, çekilin. Çekilin.
Cüneyt Efendi. Bak bakayım amcaya. Gel. Aslan yeğenim. Deden içeride uyuyor biliyor musun? Hadi gel biz gidelim.
Yalan söylüyorsun, bırak.
Sen bir gel bakayım amcanın yanına. Hoppa! E aslan Cüneyt bu. Haydi bakalım. Haydi. Haydi.
Andolsun bedelini ödeteceğim. Hele bir Cüneyt Efendi kendine gelsin. Çekil! Dokunma. Cüneyt Efendi. Efendim aç gözünü kurban olayım Cüneyt Efendi.
Annemi götür. Güvercine götür. Amcama söyleme, o mani olur. Amcama, amcama söyleme. Amcama söyleme. Eve götür. Güvercine götür. Anneme götür.
Tamam efendim. Tamam. Eve.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.